Balık burcu, 19 Şubat 20 Mart tarihleri arasında doğanları temsil eder. Yönetici gezegeni Neptün olan Balık burcu, su elementi grubundadır ve zodyakın en duygusal, en sezgisel burçlarından biridir. Onların dünyasında derin bir akış, sezgi ve hayal gücü hüküm sürer. Balık burçları, hayal gücü ve sezgileriyle dünyayı bambaşka bir gözle görürler. Onlar, duyguların derinliklerinde yüzen, anlam arayan ruhlardır. Empati yetenekleri çok yüksektir. Başkalarının duygularını kolayca hisseder, onların acısını ve mutluluğunu paylaşırlar. Balık burcu adeta bir akarsu gibidir. Nerede ihtiyaç varsa oraya akar ve uyum sağlar. Ancak bu derinlik bazen kaybolmuş hissetmelerine neden olabilir. Balık burçları gerçeklerden kaçmaya eğilimlidirler. Hayal dünyalarında fazla zaman geçirmek onları gerçeklikten uzaklaştırabilir. Kararsızlıkları ve aşırı duygusallıkları onları kolay incinebilir hale getirir. Tıpkı bir su dalgası gibi duygular arasında kaybolabilirler. Balık burcu, zodyakın en derin ruhlarından biridir. Onların sezgileri ve duyguları bir su damlasında okyanusu görmelerini sağlar. Balıkın en büyük gücü, duygularını anlamak ve bu duyguları dünyaya yansıtmaktır. Ancak hayatın akışında dengeyi bulmaları gerekir. Hayallerle gerçekler arasında, duygularla mantık arasında. Çünkü o zaman Balık burcu içindeki inciyi bulur ve dünyaya ışık saçar. Balık burcu, su gibi akışkan, hayal gücü kadar derin. Onları anlamak, duyguların ve sezgilerin dünyasında bir yolculuğa çıkmak demektir. Anlamak isteyenler için balık, bir okyanusun derinliğinde saklı bir hazinedir.